Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Tower Defense Simulator oynayacağız. Yanımda da Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk.
Bu oyunu oynamak istemiyordum ben. İlk önce Bedwars oynayacaktım ama Berat Tower Defense oynayalım dedi. Yoksa Bedwars gelecekti. Hemen günlük ödülümüzü.
Halim sen varsın ama yoksun.
Evet, bazen oluyor öyle. Ben kendimde de yokum. Neredesin sen?
Allah ben ortada bekliyorum seni. Sırrı gibi dikiyorum.
Bir dakika lan. Aynı oyuna girmedik mi biz?
Zıplıyorum ben burada. Ortada zıplıyorum.
Biz aynı oyuna girmedik.
Sen bana joinledin herhalde.
Ha şey, ben mod kullanıyorum, unuttum. Böyle de bir hatalı giriş oldu. Hemen Berat'a joinlenip geliyorum ben. Bu arada evet, Bandicam kullanıyorum. Evet arkadaşlar, Berat'a tekrardan joinlendim. Yani inşallah.
Ve yine joinlenemedin. Şu an yoksun.
Çünkü daha oyuna girmedim. Allah Allah.
<laughs> Mantıklı.
Evet, Tower Defense.
Ben
Reklam yapma. Telif yeriz.
ne reklamı lan?
At kafasının reklamı. Keserim zaten buraları. İki saat kestirmekle uğraştım.
Yok lan öyle değil. Sen yanlış anladın ya.
Neredesin?
Oyunda düşünsene. Sen yanlış anladın.
Yok yine at kafası deyince şey, YouTube yine aynı şekilde algılıyor. Ben buraları keserim zaten. Ne oynayalım?
Normal oynayak. Gel gel.
Gel.
Zor olmasın.
Aa bir dakika, çık çık çık.
Yalnız benim keskin...
Çabuk çık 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 çık.
Bende tabancayla keskin nişancı var abi tek.
Olur, ben eşyalarımı alayım. Ali her her eşyamın yerini değiştirmiş. Şimdi minigun var bende. Medkit alayım. Millant alayım.
Hayır sen çok oynadın herhalde bu oyunu.
Evet. Farm alayım.
Ben şey alacağım. Military base'i alacağım.
Oha, imkansıza dönmüş.
O sürekli adam mı çıkarıyor?
Gel. Aa, gel gel. Buraya gir.
O sürekli adam mı çıkartıyor military base?
Military base ne lan?
Lan military base var ya orada. iki bin beş yüz altınlık.
Vallahi hiç bilmiyorum. Çünkü hatırlamıyorum. Hemen
Ben çoğunlukla tabancayı kullanırım.
evet, hem gelişirsin de. Trade var mıdır lan oyunda? Trade varsa sana bir şey atarım.
Keskin nişancıyı ben bir kez fullledim. Öyle bir vuruyor ki. Ben normal diyorum.
Ya ben ben artık keskin, seninki bu arada sniper. Keskin nişancı başka bir şey. Ortada normalde değil, ortadakine bas. Ortadaki daha fazla para veriyor ve daha fazla kolay. Normal daha zor. Ay ikimiz de iyi sadece. Neyse. Sen bir tane adam koy.
Ben keskin nişancı aldım ve yükselttim.
Tamam. Ben direkt minigun koyunca zaten oyunu direkt kazanıyoruz. İki tane minigun eşittir win. Snipe, sniper'ın alır değil mi hepsini?
İnşallah.
Çünkü ben para biriktirmek için şey yaptım. Evet, alamadı. Neyse, skip at.
Benim sniper şuraya kadar get vuruyor ha. Şuraya kadar vurabiliyor.
Tamam, skip at.
Ne oldu?
Evet, param da geldi ama yine yetmiyor.
Ben de tabancalı alacaktım ama yetmiyor para.
yedi yüz elli yap. Aa benim ben niye araba koymadım ya? Araba koyabiliyordum.
Halil!
Efendim.
Adamlar geldi, zombiler. Şuraya tabanca bir şey bir şey koy ya.
Araba gelince ezer onların hepsini. Şak şak. Ne kadar kaldı? Canı yüzde beş kaldı benim arabanın. dört. Sadece bunlardan bir, iki tanesini öldürebilir. Hayır. Bir tanesini daha öldüremez miyim ya? Neyse yine bir tane araba gelir. Hep skip de. Hızlı bitsin video. Yoksa ilk yirmi dakika oluyor video. Bir tane de farm koyacağım. Daha hızlı para kazanmak için. Evet arkadaşlar, bu arada çok azaldı.
Aa şu militer bey. Aa bu. Ne yapıyor?
Araba. Araba çıkıyor ve da tank. Çok levelini arttırırsak tank çıkıyor bunda. Tank hem ateş ederek geliyor hem de şuradaki zombilere yazıyor.
Hızlılar zaten canları falan da az. İyi. Medkit şey yapıyor. Hızlandırıyor. Baylanları şey yapıyor. Yani medkit iyi bir şey. Bir tane şey koyayım mı? Askeri M yirmi dörtlü adam. Koyayım mı?
Oy.
Ee, sadece bana elli lira lazım. Ee, otuz lira oldu. yirmi lira. bin tamam koyabiliyorum. Medkit mi koysam lan? Ya işte hadi koyduk. Görünmezleri de görebiliyor, ne güzel. Bir level arttırmam lazım sadece. Bir de oyuna hızlı geçiş olması lazım ya. Bu ne, iki saat bekliyorsun zombilerin gelmesini. Video çekmek için zorlanıyorsun bu yüzden. Ne kadar uzağa vuruyor lan bu.
Benim askerler de yardım ediyor değil mi lan?
Senin askerler bir vuruyor. Benim zaten araba aldı götürüyor. altmış canlı bir tane kişiye tek atabiliyor. Bir tane de medkit koyacağım. Bu medkit çok işe yarıyor. Hemen tarlaya koyalım arkadaşlar. Levelini arttıralım. Bu sayede para sıkıntımız olmayacak.
Boss geliyor.
Boss gelse ne yazar ya. Bak. Canına bak. İki tane de araba gelse ezer ölür. Bak bir ilk araba geliyor. Skip ver. Hatta tek atar lan şu anda. Şöyle bir tane daha farm koyalım. Levelini de arttıralım. İyi, şu anda iyi gidiyoruz. Bir de birazcık daha hızlı olsak iyi olur. Hızlı demişken hızlılar bazen çok iyi oluyor ya. Şöyle bir tane medkit koyalım.
Medik ne yapıyor?
Medkit sağdaki soldaki bayılan bosslarda geçer sadece bu. Askerleri şey yapıyor. Bir de minigun gibi hızlıca tarıyor adamları. Levelini fullleyince. Her saniye bir tane vuruyor. Hatta salise bile diyebiliriz.
Araba zaten öldürür tek yer. Boss. Aa, görünmez. İyi levelini arttırmışım benim.
Keskin nişancı bir şey yapamıyor değil mi bunda?
Ee, bir tane şey var. Keskin nişancı gibi ama bin vuran bir tane sniper var. Aa bak can attı. Bu can kalenin canını dolduruyor. Kalede de, hani kalede kalede
Tam bir vuruyor birini indiriyor ha sniper.
bir şey söyleyeyim mi? Bu medkit ne işe ne işe yarıyor diyor mu ya?
Evet sniper evet.
Sadece fulllediğinde etraftaki bayılanları iş yapıyor.
Hı.
Bir de diyelim ki kalenin canı on.
Etrafta bayılan mı oluyor lan?
Boss gelince bayıltıyor, kafalarına vuruyor sopayla. Diyelim ki canın azaldı, kalenin canı. Kalenin canını dolduruyor bu. Ve sekiz vuruyor. Şu anda altı vuruyor. Diğer levelini arttırırsam sekiz vuracak. Bir de hızlı tarıyor. Minigun'u alsam minigun ondan daha yavaş. O kadar ya. Ya şunun levelini arttıracağım, iki saat basamıyorum. Hemen bin lira cepte zaten.
Oğlum sen üç tane asker koydun.
Evet.
Oyun bitti.
Arkada üç tane tarla var zaten. Bir tane araba var. Bir tane medkit var. Bir tane de military var. Military mi?
M- İkinci medik nerede?
Mi Mita. Medik koymadım ikinciyi. Aa, minigun koyabiliyorum. Bir de bu daha level bir. Menzil de epey hayvan gibi. Bak.
Hayvan yavaş yavaş.
Bu nereye kadar vuruyor?
Lan bana para bırakmadı.
<laughs> Bu nereye kadar vuruyor biliyor musun?
Hı.
Buraya kadar.
Buraya kadar. Keskin nişancının menzili kadar.
He. Bir de daha level bir. Arttırayım mı levelini? Artık şuraya kadar vuruyor.
Yok yok. Lan benim keskin nişancı şuraya kadar vuruyor.
beş salise de iki vuracak. Bir kez daha level arttırırsam. beş salise de iki. beş bin istiyor. Lan büyücü varken niye atladın level? Kesin öldük. Hadi beş bin olursun. Ben şuraya koyayım.
Tankın bin iki yüz canı var. Tank alabilsem. Aa bak şu tanklardan. Hala sıkıyor. Ya şu sondaki şeyler biraz sıkıntı oluyor bazen ya. Bir de bazen çok fazla geliyor böyle. Sıkıntı oluyor. altı bin para verirsen bana, ki veremiyorsun, tank alabileceğim.
Ne?
Tank alacağım altı bin param olursa. bin iki yüz canlı tank. Eğer on bin para daha verirsen bana, ki para verme yok dediğim gibi yine. iki bin yüz canlı bir tane tank alabiliyorum. Ve tankta elektrik atıyor. dört bin param oldu bile. bin lazım sadece. bin lira. Ki bundan da bin lira çıkar. Değer demez çıktı. Aldım. Bak üstten sıkıyor adam. Şimdi bu ölecek. Kesin ölecek zaten. Öldükten sonra yeni tank geliyor. Dur sakın skip verme. Şunu tank halledecek zaten büyük ihtimalle. Nerede lan benim tankım? Heh geldi bak. Hem şu sıkıyor üstteki adam, hem de tankın kendisi vuruyor. dört yüz canı varmış lan tankın. Daha yeni fark ettim. Büyük ihtimalle kaybettik ya. Yo, kazanabiliriz. Evet kazandık.
Kazandık.
Bana beş bin beş yüz lazım. beş bin beş yüze her beş salise de iki vuracak. beş salise.
İki tane büyücü geldi. Sakın skip verme.
Büyük çok mu para veriyor?
Büyücü iki yüz elli veriyor. Bir de skip atınca bin veriyor. Aa bak şok geldi. Şok oldum. Aha levelini arttırabiliyor. Bak iki tane minigun tutuyor. Bir kez daha level arttırırsam nereye kadar vuruyor biliyor musun? Şuraya kadar vuruyor ve dört.
Hı.
Her beş saniyede de dört vuracak. Hemen skip atalım. dokuz bin istiyormuş. üç bin lazım sadece bana. iki bin kaldı.
Halil bu ne kadara kadar sürecek? Kaç bölüm bu?
kırk. Skip verme.
He?
kırk bölüm. bin kaldı.
Kaç?
kırk bölüm.
kırk bölüm. Biz dayanır mıyız kırkıncı bölüme kadar?
Dayanırız. Tabi eğer fazla skip verdiğimiz için şey yaparsa. Bir de bu normal şey. Boss'un canı acayip az.
Halil sana bir şey diyeceğim. Benim askerler yarar ediyor mu?
Ediyor.
Yarar var mı benim askerlerin?
Ediyor.
Yok mu?
kırk vuruyor. kırk can azaltıyor. Daha ne?
Çok az vuruyor değil mi?
Abi de sniper.
Ama keskin nişancılarım işe yarıyor.
Evet şu tabancalar hiçbir işe yaramıyor ya. Bir tek görünmezleri görme konusunda yarıyor.
Ben de onlar için koydum zaten tabancaları.
Hazır mısın? Her dört salisede, pardon beş salisede dört vuran minigun'u aldım.
Neye?
Daha arttırabiliyor mu leveli? Yok. Nereye kadar vuruyor? Buraya kadar. Evet dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi. Skip verme.
Oğlum ben her yere sniper koymuşum.
Şu aşağıdakileri silme ya. Hep sniper koy. Bu ne? Ha şeymiş. Bir de
Ben aşağıya şu an hiç önem vermiyorum. Hep sniper koyuyorum.
bir de ortalara koyma ha. Pardon, ortaları koy. Menzili ölüyor. Daha az yere vuruyor. Ortaları koymazsan.
Keskin nişancılar işe yarıyor mu benim?
Yarıyor, onlar yarıyor zaten en çok. Diğerleri hiçbir işe yaramıyor dersin.
O nasıl bir ki? O ne lan? Nasıl sıkıyor?
Yandım anam. Ah!
Neden?
Yalnız bunlarda hiç kafa yok. Niye şuradan şöyle gitmiyorlarsa?
Önünde çünkü tank var. Skip ver. Ama me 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 sakın verme. Ee, hep öldüğüm yerde kazanıyorum. Sen varsın diye. Tek başıma oyuna giriyordum, hep kaybediyordum.
He?
Tek başıma hep her oyuna girdiğimde kaybediyordum bu boss yüzünden. Çünkü minigun'u almak için gelişemiyordum.
Allah'tan ben de varım.
Evet. Yine hızlı geldi. dokuz bine şunu da beş salise de dört vuran şey yapacağım. Arttıracağım. Hadi. Hadi. Evet. beş salise de dört vuruyor. Sakın skip verme. Buralarda skip verilmez. Video ne kadar oldu? yirmi dakika çüş. Ben buranın her yerini kapatacağım galiba. Atması zaten üç dakika sürecek. üç saat pardon. Arkadaşlar bu arada Discord grubuma gelmeyi unutmayın. Orada çekiliş yapacağım dedim. Maalesef ki yapılmayacak. İptal oldu. Veyahut da şey yaparız. He, videoya gelme için arkadaş ekleriz. Discord'dan arkadaş eklerim. Sağdan soldan arkadaş eklerim falan. Onu da bir şekilde yaparım. Yine çekiliş devam ediyor yani. Fakat para vermeyeceğim jailbreak'te. Veyahut da bir tane Robux kasma sitesi buldum yine. Berat bana Robux kasarsa.
Kasarım kasarım. Vaktim olursa kasarım.
Ha bu arada senin sana Robux çekememiştim ya. Onun sebebi şeymiş.
He.
Adama bir tane harita satacakmışsın. Adamlara. Haritayı satmadığı için, daha doğrusu haritanın olmadığı için şey yapamıyormuş. Araştırdım onu. Ölmeyiz değil mi? dört yüzlük tankım gelmedi çünkü. Skip verme.
Lan öldürürüz lan. Öldürürüz.
Lan tankım gelmiyor. Nasıl öldürelim? Aa öldü.
Keskin nişancının menzilini de yükselttim. Evet. Ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Kazanacağız kardeşim. Allah Allah. Ben bir cancı koyayım. Büyük ihtimalle canımız azalacak iyice. Yalnız param her salise bir tane artıyor lan. Minigunlar o kadar vuruyor ki.
Aynen.
Bir ekran paylaşsam bu ne lan dersin.
Ali ben başka nereye keskin nişancı koyacağım? Keskin nişancı koyacak yer kalmadı da.
E bura.
Koyulmuyor.
Tepe tepe tam uç kısmına konulur.
Koyulmuyor.
Ha iyi. Şuraya koy, Allah Allah.
Ağacın üstüne oturtturayım mı lan keskin nişancıyı?
<laughs> Buraya koy buraya. Oturtur. Ama videodayız.
Oraya koydum zaten.
E şuraya koyamıyor mu, Allah Allah. E buraya da koyamıyor.
Tamam fullledim yine.
dokuz bin. Yine bir tanesini fullleyeceğim. Yes de. Bir şey gelmiyor değil mi? Bosslar geliyormuş. Evet, kesinlikle bittik. Ama tankımız var, halledebiliriz herhalde. Boss zaten geberdi şimdi. Görünmezler sıkıntı çıkartabilir. Ee, hızlı geldi. Tamam. Kesinlikle kaybettik. Şuraya bir tane mini alalım.
Halil benim keskin nişancılar niye hiçbir şey yapmıyor?
Vuruyorlar. Bak vurdu. Allah Allah. Gelecek misiniz acaba bugün tank?
Bence şarjörleri bitti ondan bir şey yapmıyor.
Tank gelmiyor. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Çünkü öldük. Geçmiş olsun. Aa!
Hayır.
üç yüz coins verdi bana. Sen.
Bana da.
İyi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Abone olun. Görüşürüz.